Buralara kadar. Bu tarafı böyle. O üçüncü derece.
Kaçıncı derece yanık diyorlar? İki ve üç o zaman.
Yok, üç.
Hepsi üç.
Hı hı.
Oo, ağır o zaman.
Böyle böyle ben de yetiştim ancak Ağrı'da yetişebildim. Yani daha olay yerine de hiç gitmemişim.
Hmm.
Direkt geldim, aynı gün de buraya sevk ettiler de daha da buradayım yani.
Hmm.
Ayın e, biri miydi ikisi miydi geldim, daha da buradayım.
Biri veya ikisinde oldu değil mi olay?
Hı hı.
Hmm. Abi acımasın canım. Ha.
Buraya mesela e, bu kol, kol komple yanmış. Bu koltuk altı böyle. Buralardan tut e, bacaklarından, yani buradan vurduğu gibi bunlar toprağa koyuyorlar. Çocuklar, çobanlar falan.
Hı.
Yani toprak olma orada hani uzatmışlar ölmüş diye, sonra bunlar e, geri götürüp toprağa koyuyorlar. Yeniden canlanıyor çocuk. Yani orada bir beş on dakika anlattıklarına göre yani çocuk beş dakika falan demişler öldü yani.
Ha. Hmm.
Biri kucağına alıp hani köye götüreyim derken öbürü diyor yok toprağa koyalım. Yine sağ olsun toprağa koymuşlar, işte resimleri falan da var bende, gönderdiler bana nasıl yaptıklarını.
Aa. Bakayım abi.
Onda herhalde belki muhtemelen onları ben sildim. Donmaması için galiba sildim.
Kim atmıştı ki onu?
Yaşar.
Hı. Onu silmişsin.
Ben olay günü Iğdır'daydım. Sabah arabayla Iğdır'a gitmiştim. Beni yeğenim beni aradı, İbrahim Arslan. Dedi amca sen neredesin? Çocuk işte elektriğe çarpılmış.
Hı.
Ben de arabama bindim geldim. Köye varanda çocuk dediler ambulans götürmüş. Peşinden geldim, Ağrı'da yetiştim. Ağrı'dan da işte Erzurum'a sevk ettiler. Ayın birinde herhalde pazartesi günüydü. Saat sekizde buraya vardık. Çocuklar, çocuk da zaten yanıklar içindeydi.
Hı.
Şu an e, çok şükür durum iyidir. Sağ olsun doktorlar da çok iyi bak. E, yanıkları e, burada komple mesela bu kol bölümü hepsi yanık üçüncü derece. Bu karın bölgesi buradan tut koltuk altı hepsi yanarken elektrik çarptığı anda burada e, sağ bacağından çıkmış, zaten yeri bellidir. Şu an sargılıdır. Çocuk diyor ki ben orada baba diyor orada oynarken kuş yuvası varmış. Ben de demişim kuş yuvasına çıkacağım.
Kendisinden de konuşabilirsin diyor. Kuş yuvasına çıkarken çıkmadım diyor. iki üç adım yukarı gittim diyor. Beyaz bir ışık bana vurdu. Ben daha gerisini de hatırlamıyorum diyor. Yani diyor o orada şişler falan herhalde koruma gibi şeyler var. Dedi yani o, onu geçemedim diyor. Derken bunlar hani çoban orada varmış, koyunların içine düşüyor bu. Çoban koyunlar dağılırken koşuyor geliyor oraya, bakıyor ki direkten de tabii ses gidiyor.
Hı.
Bu o diyor ben koşup gitmişim oraya, bakmışım çocuk yerdedir. Çocuk hani e, ölüymüş yani. E, bir arkadaş demiş ki bunu öldü daha kucağına alıyor köye götürelim hani millete haber verelim diye. Bu da diyor ki yok diyor, e, bir çocuk daha geliyor diyor bir toprağa koyalım diyor. Elektrik çarptığı zaman toprağa koyalım. Hemen bu hani farelerin açtığı toprak var. Bunlar eliyle kazıyorlar. O toprağa koyuyorlar. Çocuk bir beş dakika dediklerine göre beş dakika sonra yani nabız atmış kendine gelmiş. Aynen çoban sağ olsunlar var olsunlar. Yani onlar olmasaydı da belki şu an hayatta olmayacaktı. Ee, onlara da buradan çok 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 Allah razı olsun diyorum. Çocuğumu gerçekten yani kurtarmışlar.
Kuş yuvası görünce direğe çıkmıştım. Korumanın altında elektrik ben, ben bana çarptı. Sonra da ben yere düştüm. Ne olduğunu bilmiyorum. Unuttum. Sonradan yere düştüm.
Hatırlamıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Kuşları sevdiğin için mi gittin oraya?
Hı hı.
Nasıl gittin anlat o. Biraz daha anlatır mısın bize o anı?
Hı. Direğe çıkmış korumanın altından bir iki basamak yukarı çıkmam aşağıdaydım. Sonra elektrik bana çarptı. Hı hı.
Söyle.
Çoban abilerimi bana beni kurtardıkları için onları çok seviyorum.
Çok az var ama.